Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda Live For Speed oyununun 6R sürümünü indirmeyi ve indirdikten sonra da bu 6R sürümüne S2 kilidini açmayı göstereceğim. Bunu yapmak için arkadaşlar açıklamada bir tane link verdim ben size. Bunun içinde bu 6R setup da bunun içinde olacak tabi. LFS S2 Keygen adında bir dosya indireceksiniz. Bu şekilde. Bu dediğim gibi 6R setup bunun içinde olacak. Bunu yaptıktan sonra bunları tabi masa üstüne atacaksınız ve 6R setup'ı çalıştıracaksınız arkadaşlar. Ve LFS'yi indireceksiniz. Ben tabi videoda zaman geçmesin diye bunu az önce indirdim. Bundan sonra LFS'yi açmanıza gerek yok. Sağ tıklıyoruz LFS'ye. Dosya konumunu aç diyoruz. Bu şekilde aşağıya aldım ben bunu. Bir de LFS2 Keygen dosyasını da açıyorum. Bunu da bu şekilde alabilirim. Şöyle dursun. Bunda tabi bende şu an gördüğünüz üzere bunlar var. Sizde olmayacaktır. Bu dördünü alıyoruz ve bunun içine atıyoruz bu şekilde. Tabi sizde olmayacağından dolayı direkt atacaksınız. Ben dosyaları değiştirebilirim. Bunu kapattım. Bunu da bu şekilde aldım. Bu IP patch genelde verir bu hatayı arkadaşlar. Bir tane işte Windows'un güvenliğinden gelir veya işte efendim antivirüs programlarından gelir. Virüs olarak. Sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Bir virüs değildir. Dosyaya izin verebilirsiniz veya işte ne olabilir? Antivirüs programını kapatabilirsiniz tamamen. Bu tamamen size kalmış. Fakat hani herhangi bir virüs teşkil etmiyor bu program. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar burada 64 bit kayıt defteri ayarları var. Bunu hani bilgisayarınız 64 bitse yapın sadece. 32 bit yapmanıza gerek yok. Bir tıkladım, açtım bunu. Ben 64 bit kullanıcısıyım. Böyle bir siyah ekran CMD geldi, git geldi, kapandı. Onlar hani bir sıkıntı olmaz. ippatch.exe'yi açıyoruz. Bu şekilde bir ekran çıkar. Ek bilgi diyoruz. Yine de çalıştır diyoruz. Ekrana evet diyoruz. Ben hemen ekranı vereyim. Evet. Sonra buradan patch diyoruz. Çıkan ekrana ve patching done yazısı geldikten sonra exit diyoruz. Bunu kapattım. Sonrasında unlocker exe var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Yine bir siyah ekran geldi gitti ve bize LFS'yi açtı. Şöyle evet. Size tabi direkt LFS bu ekran getirmeyebilir. Ben önceden açtığım için tabi şeyi, bu oyunu. Size böyle şekilli şüküllü giriş ekranları vesaire yapar. Onları direkt ESC ile atlayabilirsiniz. Live for Speed'i aç diyoruz buraya. Buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Bu şekilde sallayabilirsiniz bir şeyler. Böyle. Kilidi aç dedim ve hoş geldiniz Live for Speed S2'de de gördüğünüz üzere. Tamam dedim. Burada işte herhangi bir mesela West'ile National mesela tamam dedim buna. Yüklensin hemen. Evet. Burada işte XR GTR var. İşte pistimiz var. Burada mesela yarışa katıl diyelim. Yürü dedim bu şekilde. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle gaz da vereyim hatta. Bu şekilde yapabiliriz. Oynayabiliriz yani. Ben şöyle kapattım burayı. Siz arkadaşlar eğer bunu seçtiğiniz zaman size burada işte pist yok derse veya efendim garaja girdikten sonra böyle buradan geldi mesela FZ50 GTR seçtiniz. Burada böyle araba durmayabilir veya direkt araç yoktu diyebilir. Oyun da çökebilir. Her şey olabilir.
Olabilir, normaldir. Alt F4'e atıyoruz oyunu. Tabi size kapandıysa hiç açmayın bile. Ben hemen masa üstüne verdim size, evet. Kapattım bunu. Ve bundan sonra arkadaşlar arama yerine regedit yazıyorum ve açıyorum. Çıkan ekranı da evet diyorum. Şöyle hemen ekran evet. Bu çıkan yer arkadaşlar bu şekilde HKEY Local Machine var. Açtık bunu. Software açtık. Aşağı indim. Microsoft'u açtım. Ve aşağı indim. Buradan da Windows NT'yi bulacağız. Bu şekilde Windows NT ve Current Version var burada bakın. Buradan Product ID var bu. Bunu arkadaşlar bir yere kaydedeceğiz. Not defterine alabilirim mesela. Product ID'yi bu şekilde kopyaladım aldım. Bir de değer verisi var bakın burada. Bunu da şu şekilde kopyaladım ve buraya aldım. Buraya almayayım tabi. Bir dakika. Şuradan hemen yapıştırdım. Şöyle aşağı indim. Bunu da buraya yapıştırdım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bu Product ID'yi tabi siz hani yazmanıza gerek yok. Fakat hani büyük küçük harften bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hani almanız iyi olacaktır. Sonra tekrardan bunu kapatmaya gerek yok. Buraya geldim. Buraya kapattım. Ve buradan Windows NT kapattım. Yukarı geldim. Buradan yukarı geldim. Buradan Microsoft'u da kapattım. Bundan sonra aşağı indim ve burada bakın WoW 6432 Node adında bir dosya var. Bunu açtım bu şekilde. Buradan Microsoft açtım. Buradan Windows NT'yi bulacağım tekrardan. Açtım ve Current Version var. Burada bakın ben tabi yaptım şu burada benim Product ID'm var. Sizde olmayacaktır bu. Sizde olmayacağı için buraya sağ tıklıyorsunuz. Yeniden dize değeri diyorsunuz ve buraya buradan kopyalayacaksınız bu Product ID'yi. Yeni değeri gelip F2 basıp buraya yapıştıracaksınız bunu. Evet, ben değiştiremiyorum tabi çünkü zaten var diyor bana. O yüzden bunu siliyorum ben. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar siz açılan ekrana o değer verisi giren kısmına da bunu kopyalayıp oraya yapıştıracaksınız. Tabi size ne yazıyorsa benim yaptığımı yapmayın. Yani buradaki kodu yapmayın ve olmayabilir çünkü. Bunu kaydetmeye gerek yok. Bunları da sonradan tekrardan kapatabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde kapattım. Sonrasında burayı da kapattım. Burayı da kapattım. Bundan sonra arkadaşlar hatanız düzelecektir. Düzelmezse de tabi yorumlarda yine belirtebilirsiniz. Yardımcı olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.